Kiralık kurban. Kiralık hellik. Helliğe gel. Kiralık hellik. Uşağınızı sevindirin. Kiralık hellik.
Bacanak.
He.
Oğlum ne diyorsun sen burada?
Bacanak yeni bir işe girdim de bayram üstü dedim, birkaç kuruş dedim. Para kazanak dedim. Neydim bacanak? Ekmeğimin derdindeyim ben de. Hellik kiraya vereyim bacanak.
Allah Allah.
He.
Oğlum normalde hallik satarlar. Sen niye kiralıyorsun?
Bacanak şimdi bu hellikten küçük ya. Ben bunu satsam bunu keser yerler. Ben dedim ki evde bu boş boş duracağına dedim paraya çevirek dedim. Oğlum git sen yayıl şurada. Yayıl şurada geri git. Yeni çelet. Ben dedim ki bacanak şimdi bu dedim evde boş boş oturuyor dedim. Evde boş boş oturuyor. Yiyi içi sıçı yatıyor ancak bu.
He.
Oğlum dedim git de çalış dedim. Bir işe gir de dedim. Eve dedim. Bir para kazan dedim. Şu an ne edeyim ne edeyim dedim. Şimdi giden gün de bu hellik fiyatları açıklandı ya. Antep hellinin kilosu kurbanda iki yüz elli kağıtmış bacanak.
He ya bacanak ya yem pahalı.
Ha, millet nasıl kessin yesin? Ha, yiyebilin mi? E sen kesebilin mi?
Yok kesen bacanak.
Ben de kesemem. O zaman ne edek ne edek dedim. Ben de dedim ki o zaman in, inovasyon yönümü geliştirdim bacanak. Ve girişimcilik yönümü böyle kabarttım. Dedim ki o zaman ben kiraya vereyim.
Maşallah ya zehir zehir.
<laughs> Tabii oğlum. <laughs> Tabii oğlum sen kafa dinle. Kafa dinle. Ben şey ettim yani. Şuna bak geri kaçmasın. Orada bak kaçmasın. Şu, şu, şuradan şeyler şey et. Bak şurada çimenler var. Çimenlerini oraya götür yesin. He. Kiralık kurban.
Selamünaleyküm Hayri Usta.
Aleyküm selam. Aleyküm selam Hüseyin.
Bu haller ne istiyorsun Hayri Usta ya?
Vallahi dayı sen şimdi saatlik mi kiralamak isteyin günlük mü? Ona göre fiyat değişiyor yani.
Saatlik nasıl oluyor, günlük nasıl oluyor Hayri Usta?
Saatlik, bir saatlik iki yüz kağıt. Bir saat bunu alın götürün.
Ha.
İşte mahallede gezdirin.
Yok.
Çocukları sevindirin. Sağa sola karşı o Hüseyin Usta kurbanlık almış, kurbanlık kesiciymiş falan diye havanı atın. Geri getirin iki yüz kağıt alın. Günlük kiralayıcı da o da yedi yüz elli kağıt alık günlüğüne. O yemesi içmesi her şey sana ait. Ona biz karışmayık yani. yedi yüz elli o da bir, bir günlük kalıyor sizde. Ama onu tavsiye etmeyeyim. Niye? Alışıyor hayvan size.
Biz iki saatliğine kiralayalım Hayri Usta.
İ iki saatliğine.
İki saatliğine yeter.
He.
Çocuklar sevinsin acık.
Tamam. Bacanak oğlum bak müşteriye hemen iki saatlik şey et kendine. Sözleşmeyi falan yap. Kimliğini ver abi hemen sözleşmeyi yapsın tamam.
Tamam, tamam Hayri Usta. Tamam Hayri Usta.
Yerem hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Yer.
Bacanak. Oğlum sana kötü bir haberim var. Bacanak. Ya arkadaş dur para.
Ne ne kafamı karıştırdın ne ne?
Oğlum az önce bizi koyun verdik ya.
Hı.
İşte Halli'ye adam getirmedi daha iki saat oldu.
Öyle mi?
He?
İki saat doldu mu?
Oldu oldu.
Bakayım.
Bir dakika dur bacanak şimdi.
Bacanak kaçırmış olmasın bu adam.
Dur hem dur. Ha yaklaşmış geliyor. Geli geli bacanak. H T S kurdum ya ben.
O ne ya bacanak?
Hellik takip sistemi. Ben çip taktım şeye hellikçara.
Ha.
Onun nerede olduğunu ben burada görebileyim. Oğlum dünyanın parası değil mi? Şimdi değil mi? H T S'siz ben nasıl bırakayım ben hayvanı? Bak geçen gün birine verdim ben helli. Bir saat geçti gelmedi. Dedim Allah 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 bu nereye gitmişti? H T S'den baktım ki Suriye'ye geçmiş. Bacanak Azaz'a girmiş. Hemen ben buradan ekibi topladım. Ya Allah dedim ben. Azaz'a gittim ta. Gittim oradan helli aldım geldim. Az daha parçalayıp satıcılardı bacanak. Kasapmış adam. Böyle riskler de var tabi bu meslek ama bu H T S oldu. Ben de nerede olduğunu hemen ben burada bulayım yani.
Maşallah ya.
Ha bak yaklaşmış geliyor adam.
Ey bacanak, ey bacanak.
Ha, ha. Yersen teslim al. Tamam mı? Şöyle bir yıka kendini, şöyle tertemiz et. Ee, yeni müşteriye verek.
Tamam.
Sıra, sırada bekleyin müşteriler, sırada bekleyin.
Ey bacanak, aa ben gittim.
Yer, yer.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam Özsine, hoş geldin.
Sağ ol Hayri Usta, Allah razı olsun senden yorum.
Ne demek?
Çoluk çocuk sevindi hiç olmazsa sayende.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Sen.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi, bu arkadaş da kiralayıcıya.
Beyler Usta, ben de kiralamak istiyorum. İki saatte ben kiralayayım.
E tamam. Bacanak! Bak oğlum müşteriye bak. Tamam abi. Tamam abi.
Tamam.
Ay, ay! O, şu davar girdi. Hüsnü davar girdi.
Tamam.
Davar alacak.
Git gel gel.
Bak davar. Bacanak!
Efendim bacanak.
Oğlum bu hellikcanı niye sıçırdın sen?
Neydim bacanak, bez mi bari oğlum?
Oğlum bezberler değil. Ben iki, iki kilo sıçtı o. Bak, net beş yüz kağıt gitti. beş yüz kağıt zarardayız şimdi. iki yüz elli kağıt ben onun kilosu ya. Oğlum iki üç parça arpa yedir kendine. Tamam mı? O kabiz olur o. Tamam mı? iki üç parça arpa yedir kendine. Sen tuzu da yalat iyice. Suyu bol içsin. İçtikçe şişer, içtikçe şişer. O zaman her gelir o.
Ya profesör gibi ya, maşallah bacanağım, aa ben gideyim.
<laughs> Çabuk oğlum. Yeri çabuk yeri. Manyak ya. Hiç bunun ticarette kafası çalışmıyor ya. <laughs> Kiralık hellik.
Selam aleyküm Hayri Usta.
Aleykümselam Ali abi. Ne diyorsun?
Ee, hiç öyle gezdiydim de Hayri şeyi gördüm, yazıyı gördüm. Kiralık herlik yazıydı.
He hellik, kiralık hellik.
Nasıl oluyor bu?
O şeyli oluyor Ali abi, bildiğin üzere Antep helliğinin kilosu iki yüz elli kağıt olarak açıklandı ya kurbanda.
He.
Milletin de durumu yok, nasıl kessin Ali abi?
Yani kesecek durumumuz yok.
Değil mi? E ben de hemen böyle bir işe girdim. E, kiraya vereyim. E, günlük, saatlik. Resimle çekebilin istersen.
Şeyle mi? Herlikten mi?
Ha yirmi kağıt. Şimdi böyle biz helliğe koyun buraya Ali abi.
He.
Böyle selfie yapayım. Böyle Allah kurbanımızı kabul etsin diye. Selfie çekin, durumuna paylaşın. Herkese bakayım, o El Usta Antep helli almış ya falan. İşte yazıyorlar sana, hayırlı olsun ha kaç aldın falan. E, hava atın yani.
İyi de biz bunu alıp eve götürmek istedik ama çoluk çocuk sevinsin Hayri.
Ha, o zaman saatlik kiralarsan Ali abi iki yüz kağıt, günlük kiralarsan yedi yüz elli kağıt. Ha bir de şöyle bir hizmetimiz var Ali abi.
Nasıl?
Ee, mesela kurbanın birinci günü getirdik kapının önüne.
Hı.
Böyle sen, sen işte dedik ki Ali abi dedik işte bize dedik vekalet verdin mi? E, verdim deyin.
E, bıçağı böyle şey diyeyim ben Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tam böyle bıçağı çaldığım yerde kesik.
Halleyi kesecek.
Yok halle değil ya, videoyu kesik.
Ha.
Orada kesik yani. Videoyu kesik, onu da alıp sosyal medyada paylaşın. Allah kurbanımızı kabul etsin diye. Herkes diyor ki o El Usta hellik kesmiş falan diyorlar. Ya zaten şimdi El Usta bize kurban düşmüyor ki. Borcumuz var, harcımız var değil mi? Niye kesik?
Aynen hayırı. Aynen.
Maksat çoluğumuz çocuğumuz sevinsin diye kesik yani.
Hep o zaten hayırı.
Ne yani? Yoksa bize kurban mı düşer?
Durumumuz, durumumuz mu var hayırı? Kesecek durumumuz mu var ki?
Düşmez. Düşmez işte, düşen de kesiyor, düşmeyen de kesiyor. Değil de kesen de neydi? Ali dip frize depi eti.
Yani dağıtan mı kaldı ki?
He. Oğlum bu kurban yani de kurban dağıtmak için kesin bunu.
Yani.
Kestin. üç beş parça yiyeceğin kadar al, geri kalanını fakire fukaraya dağıt.
Yok.
Dip frize dağıtı bir sene iki sene dip frizde kalıyor. Ne kendi yiy ne yedirik.
Gel kurbana kadar orada iyi der işte.
Esas da bizim bu paylaşımcılık şeyimiz kalmadı abi maalesef.
Yok, yok, yok hayır kalmadı.
Ya baba, biz hayatımızda hiç kurban kesmedik. Ne olur bir sefer kessek.
Tamam da kızım durumumuzda yok. Olsa biliyorsun yani.
Ya baba, lütfen. Bütün arkadaşlarım kesiyor. Tek biz kurban kesmek ha.
Kızım tamam da olsa biliyorsun ya. Şu anda paramız yok. Al bu bayramda idare et kızım. Götürürüz mahalleye kesmiş gibi yaparız gene. İnşallah seneye keseriz.
Bacanak! Hele o hellikcanı bana getir bacanak. Bir dakika abi, ben senin işini çözeceğim.
Al bacanak.
Ha, bir dakika. Bir. Abi, al abi sen şunu.
Bana mı veriyorsun hayır bunu?
He, hadi küçük küçük ama idare et hacı.
Şimdi bizim mi oldu hayır bu?
He abi yer. Yer al çoluğundan çocuğundan kessen yer.
Allah razı olsun hayır senden.
Yer. Yer, yer, yer hellikcan. Yer.
Ya bacanak, sen sermiyeyi niye verdin oğlum? Ha? Ben de senin zeki biri bellerdim.
Ya bacanak eyledin de. Şimdi adam da çoluğuna çocuğuna karşı mahcup mu olsun? Ya şimdi bir babanın, bir ananın en zor şeyi çoluğuna çocuğuna mahcup olmasıdır bacanak. Zaten hellikcan küçük bu sene kesmez, o seneye keser, büyütür seneye keser o. Maksat işte sağa sola karşı çoluğunu çocuğunu sevindirsin. Bir babanın böyle boynunu bükmesi uşağına karşı kolay mı oğlum? Zor. Allah düşmanının başına vermesin. Biz gene şükür kazandık oğlum. Biz bir tane daha alır, onu da kiraya vereceksin, kafanı yorma. Gerek şöyle davar pazarına gerek de biz bir tane gene ufağından alak bir şey yer.
Bacanak la. Seni niye seveyim la?
<laughs> Şapşik ya bu oğlan, yeni şapşik ya. <laughs>